Uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir şeyi gerçekleştirdik ve sizinle paylaşmak istiyoruz. Da da da! Da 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 da! Arkadaşlar test aldık, olduk, test aldık. olduk. Osmanlı tarihini, Türk tarihini anlatmak için geldik. Siz bugün, bugün Münih'teyiz. Tebrikler herkese merhaba arkadaşlar. Night, Berlin'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Paris'ten selamlıyoruz. Bugün Zürich'teyiz. Brüksel'den merhaba arkadaşlar.